Efendim sahur bereketiyle bu gece sahura kalkıyoruz. ATV'de canlı yayında sahurda beraber olacağız. Konuklarımız var. Efendim sürprizlerimiz olacak yayın içerisinde. Dualarımız olacak, sorularımız olacak, sorularımız olacak. Efendim güzel bir sahur karşılayacağız. Sahurlar güzel olacak inşallah. İftarlarda da yine huzurunuzda olmaya gayret edeceğiz. Rabbim bizlere imkan verdiği müddet içerisinde inşallah. Efendim <clears throat> sahurdan önce uyumak doğru mudur? Tabii ki teheccüd namazı kılmak isteyenler sahurdan önce hafif de olsa bir şöyle bir uyuklamalarında fayda vardır. Ondan sonra teheccüd namazı kılarlar. Teheccüd namazını bir alışkanlık haline getirelim. Sahur Ramazan'ın en büyük alışkanlıklarından biri işte bu teheccüd namazı alışkanlığının hayata girmesi. Peygamberimiz her teheccüdü kılardı biliyorsunuz. Her gün teheccüd namazını kılardı. Bize de düşen o Peygamberimizin bu adetini, bu sünnetini yerine getirmeye gayret etmek. Efendimiz kılardı, kılardı her gün, biz zaman zaman kılmaya gayret edelim. Ama Ramazan ayının bir efendim uygulaması olarak, Ramazan'ın bir kazanımı olarak, efendim bize kazandırdığı bir adet olarak bu teheccüd namazını alışkanlık haline getirelim. Yatsı namazının vakti bitince, sabah namazının vakti başlayınca teheccüd namazı bitmiş olur. Sabah namazının ezanından sonra teheccüd namazı olmaz biliyorsunuz. Teheccüd olması için de 2 rekat, 4 rekat nafile bir namazdır. Teheccüd olması için bir namazın efendim gece biraz uyuyup sahura kalkmak lazım. İşte hanımlar sofrayı hazırlarken, gelin kızlar, damatlar sofrayı hazırlarken bizler de sizler de hafif bir teheccüd namazı, 2 rekatlık bir namaz kılmayı mutlaka alışkanlık haline getirin diyorum. Diyorum da bugünün duasını unuttuk. Sahur öncesinde bu duamızı da efendim paylaşmış olalım. Ramazan ayında elbette ki yeni hadiseleri anlatacağız, yeni sohbetlerimiz olacak, farklı sohbetlerimiz olacak. Elbette ki dinin öngördüğü şeyler her yıl, her ay, her gün aynıdır, değişmez. Ama tazelemek gerekir. Bütün duyguları, o duyguları sizinle beraber tazelemeye gayret edeceğiz. Her türlü soruya açık olacağız elimizden geldiği kadarınca. Bu sene sakız orucu bozar mı sormayın. Sakızın orucu bozduğunu söyledik daha önce. Efendim içinde tat taşıyan efendim bütün sakızların orucu bozduğunu söylemiş olduk. Bir daha <laughs> bana sormayın bu soruyu lütfen. Bazen şaka mahiyetinde de soruyorsunuz. Karşılaşıyorum dışarıda sağda solda. Hocam orucu bozar mı sakız? Dinle ilgilenmeniz güzel bir şey. Ama bilmediğimiz, daha merak ettiğimiz şeyleri anlatır, sorarsanız çok daha isabetli olur. Allah'ım senin ilmine göre hayrı diliyorum. Yani senin murad ettiğin şeyi hayrını diliyorum. Kaderimi hayır yaz yani. Kudretinden güç istiyorum. Senin büyük fazlını diliyorum, arzu ediyorum. Kudretinden güç <clears throat> istiyorum.
Senin büyük fazlını diliyorum. Zira sen kadirsin. Ben kadir değilim. Senin gücün yeter, ben gücüm yetmez. Sen zenginsin, cömertsin, sen ganisin, sen muğnisin de. Yani zengin edensin de. Ben ise senin fazlına, keremine muhtacım. Sen kadirsin, ben kadir değilim. Sen bilirsin, ben bilmem ya Rabbi. Sen gizlileri bilirsin, <clears throat> açığı da bilirsin, gizlenmiş olanı da bilirsin, hayrı da bilirsin, şerri de bilirsin ya Rabbi. Ve kulun hakkında hayrı murad edersin ama şerri de yaratırsın ki imtihanın bir gereği olarak o da olmuş olsun. Allah'ım eğer sen bu işin, herhangi bir işin murad ettiğiniz, arzu ettiğiniz, planladığınız, kafanıza koyduğunuz, yapacağım dediğiniz bu işin benim dinim, geçimim, sonum, şimdim ve geleceğim hakkında hayırlı olduğunu biliyorsan ki biliyorsun her şeyi, bu bilgini istiyorum ben. Bunu bana takdir eyle, kolaylaştır. Yani ben bilmem tabii. Bilemem ki neyin hayırlı neyin şer olduğunu. Bir şeyi de çok istiyorum hayırlı olsun diye. <clears throat> Ama onda şer varsa Allah'ım uzak eyle beni. Ama onda hayır varsa beni oraya yönlendir ve sen kapımı aç ya Rabbi o anlamda. Eğer bu iş, ya başlayacağım herhangi bir ilim, herhangi bir ticaret, herhangi bir şey, bir evlilik, bir benzeri bir şey. Ben bu iş benim dinim, geçimim, sonum, şimdi ve geleceğim hakkında şerli olduğunu biliyorsan bunu benden, beni de bundan çevir ya Rabbi. Hani bir şey çok arzu ediyorumdur, yani yakılıyordum. Bu olsun aman olsun ya Rabbi. Halbuki şerdir, olduktan 2 gün sonra pişman olacaksınız. İşte diyorsun, sen diyorsun ki Allah'ım ben bunu bilemiyorum. Ben iyidir diye arzu ediyorum ama eğer kötüyse hakkımda şer olacaksa benden uzaklaştır, beni de ondan uzaklaştır. Şer olduğunu biliyorsan bunu benden, beni de bundan çevir. Hayır neredeyse bana onu nasip eyle. Sonra beni bununla hoşnut eyle ya Rabbi diye <clears throat> duamızı efendim paylaşmış olduk sizinle beraber. Allah bu duamızı da kabul eylesin diyorum ve efendim hemen bir veteremiz var. Veteremizi paylaşalım. Bu mübarek Ramazan'ın arifesinde bir daha söylüyorum. Bu gece evleriniz şenlensin, sahura kalkınız, sahura hazırlık yapınız. Çorbanız olsun, çayınız olsun. Çok ağır yemek yemeyin. Sahurdan sonra uyuyoruz çünkü yeniden. Namazı mutlaka kılın sahurdan sonra. Ezan vakti girince namazı kılın. Namazı kılmadan uyumayınız. Kalktınız sahura, abdest ve namaz ile sahuru şenlendirin. Yani elinizden geldiği kadarınca. Duanızı edin. Siz bize dua edin. Biz size dua edelim. Duası makbul olan kim varsa onun hürmetine Rabbim hepimizin dualarını kabul eylesin diyorum. VTR'mizi izliyoruz efendim.
Ramazan sizin için ne ifade ediyor?
Tüm Müslümanlar için farz olan bir ay.
Ramazan benim için huzuru ifade ediyor. Birlik beraberlik demektir. Rabbim sevdiklerimizle ayrılmamayı, hep birlikte huzur içinde yaşamayı nasip etsin.
Ahirete hazırlık demek.
Ramazan bizim için, yani benim için özellikle huzuru, mutluluğu ifade ediyor.
Ramazan 12 ayın bir sultanı.
Valla Ramazan benim için Kur'an ifade ediyor, hatim ifade ediyor, iftar, sahur. Hatipoğlu ifade ediyor mesela, her Ramazan'da dinleriz mesela.
Ramazan rahmet, merhamet, bereket, hepsini barındırıyor içinde açıkçası.
Ramazan benim için ibadet, Müslümanların, kardeşlerin birlikte iftarı paylaşmanın huzuru içinde feyiz getiriyor bana.
Nefsi terbiye. Nefsi terbiye her anlamda fren, yani her konuda fren, nefsi terbiyeyi anlatıyor.
Hoşgörü ifade ediyor. Bereketi ifade ediyor. Paylaşmayı, yardımlaşmayı ifade ediyor.
Çok güzel insanları böyle birbirlerine bağdaş ediyor. Kaynaşma oluyor, sevgi oluyor, şefkat oluyor.
Ramazan demek insanın yine doğuşu demektir, kurtuluşu demektir ve Rabbine kavuşma demektir. Ramazan anlatılmaz, yaşanır. Allah yaşamayı bize nasip etsin.
Efendim Ramazan ayı tabii ki berekettir, sadakadır. Ramazan ayı doğruluktur, Ramazan ayı huzurdur, Ramazan ayı deşarj olmaktır, Ramazan ayı ibadete alışmaktır, günahlardan vazgeçmektir, babayı anneyi hatırlamaktır, fakiri fukarayı hatırlamaktır, düşmüşü, yetimi, yoksulu hatırlamaktır. Ramazan her şeyiyle berekettir yani. Onun için Ramazan'ı tabii ki 11 ay, 12 ay içinde bir ay var sultan olan, o da Ramazan ayıdır. Bu sultanı iyi <laughs> karşılayalım. Hayatımızın bir parçası haline getirelim. Ramazan biraz daha temkinli olalım, biraz daha sevecen olalım, biraz daha huzurlu olalım, biraz daha kavgadan uzak olalım. Kimseyi kınamayalım efendim. Dini bilgilerimizi pekiştirmeye gayret edelim. Hazreti Peygamber'i okuyalım, onun hayatını. Kur'an-ı Kerim'den ayetler ezberleyelim, sureler ezberleyelim. O surelerin anlamını bilmeye gayret edelim. Sadece ezberlemek olmaz, bir de anlamını bilmek lazım. Bir de uygulamak lazım elimizden geldiği kadarınca. Ramazan'ı böyle dolu dolu yaşayalım inşallah ki Ramazan ayı bizlere son günde şahitlik etsin yani. Çünkü biliyorsunuz ibadetleriniz, Ramazan'da yaptığınız ibadetleriniz derlenir, toplanır, Allah'a arz edilir. Bayram birinci günü böylece Cenab-ı Allah da ona göre kulunu affeder veya işte efendim eksiğini gediğini yok sayar, onu merhamet eder. Siz merhamet edin ki merhamet bulasınız yani. Ramazan'da acı doyurun, yetimi giydirin, baş okşayın, garibanın yanında olun, düşmüşü kaldırmaya çalışın, hastanın yanında olun, efendim boynu bükük olanların boynunun büküklüğünü gidermeye gayret edin elinizden geldiği kadarınca.